Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. AKP Genel Başkanı Erdoğan bugün Giresun'daydı. Habere göre Giresun'da düzenlenen AKP Danışma Meclisi toplantısına katıldı. Toplantı salonunu beğenmeyince önce Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu'nu, daha sonra da il başkanını yanına çağırıp fırçaladı. Fırçaladı yani azarladı. Fırça denir ona biliyorsunuz. <laughs> Bilhassa askerlikte çok yapılır. Toplantı salonunu düğün salonuna benzeten Erdoğan bizi buraya sıkıştırmayın dedi. Peki, hepimiz biliyoruz. Herkes görüyor. En azından insanlarla, halkla iç içe yaşayanlar, halkın durumunu çok yakından izleyenler görüyorlar ki AKP hakikaten eriyor. Evet ama benim çok güvendiğim, zannederim hepimizin çok güvendiği, inandığı Sencer Hoca, Sencer Özer, Özer Sencer, yani Metropol Araştırmanın sahibi ya da yöneticisi, genel başkanı, en son kamuoyu açıklamalarını, kamuoyu araştırma sonuçlarını açıkladı. AKP %2 oyunu arttırmış. MHP %2 düşürmüş. %2,5 hatta daha biraz daha fazla. Evet, yani kararsızlıklar dağıtılmadan önce MHP'nin oyları %3,5'a falan gerilemiş. AKP'nin oyları da %23'ten yaklaşık %25'e çıkmış kararsızlar dağıtılmadan önce. Ama biliyorsunuz benim görüşümü, ben kararsızların AKP'ye ya da Erdoğan'a oy vermemekte kararlı oldukları konusunda hala ısrarlıyım. Neyse, bu çok önemli değil. CHP'nin oyları ise kararsızlar dağıtılmadan önce zannediyorum %19,5'a yükselmiş. Yok hayır, 21,5'a yükselmiş. Kararsızlar dağıtıldığında da %28. Benim anlamadığım şu. Ya bu AKP bu kadar eriyor, bu kadar bitiyor. Erdoğan bu kadar çok doğruların dışında şeyler söylüyor ve söylediklerinin doğru olmadığını kendi yandaşları, kendi seçmenlerinin bile asgari 80'i biliyor. Yani her 100 AKP'li seçmenden 80'i Erdoğan'ın doğru söylemediğinin farkında. Evet biliyorlar çünkü yaşıyorlar. Abi ne oluyor da AKP'nin oyları artıyor? Bu soru önemli bir soru. Cevabı da önemli. Cevabı belli. 3 yıldır hemen hemen anlatıyorum. Daha fazla bir dönemdir anlatıyorum. Bakınız. Devlet Bahçeli oylarının eridiğini göre göre Erdoğan'a destek veriyor ise kuşatma bitmemiş demektir. Yani Süleyman Soylu'ya partinin teslimi konusunda henüz son adımlar atılmamış demektir. Dikkat ediyor musunuz? Adalet Bakanı Abdülhamit Gül. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ki ben Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu içinde ya da Bakanlar Kurulu'nda takdir ettiğim tek bakan diyebilirim. Evet. Elvan için de iyi şeyler söylediğimi hatırlarsınız ama Elvan kısa bir süre kaldı. Sonra da kendisine yakışanı yaptı, gitti. Abdülhamit Gül dik duruyordu. En son ne zaman İmamoğlu ile ilgili bu görüntüler servis edildiğinde bile İmamoğlu'ndan değil hukuktan yana çıktı. Kimileri dediler ki ya İmamoğlu'na ne o falan. Hayır, İmamoğlu'na 100 pas verdiği falan filan pas aldığı yok. Hayır. Adam gerçekten de samimi bir şekilde bağımsız yargının yanında durdu. Anayasanın yanında durdu. Ceza kanunlarımızın yanında durdu. Peki işte o aşamada belli ki birileri geldi, dediler ki ya Abdülhamit Bey, sevgili arkadaşım, sevgili kardeşim, bak bu sefer Erdoğan seni görevden alacak. Daha önce neler yaptın, neler yaptın, hep içine attı, sustu. Ama artık bu defa Süleyman Soylu ile bu üçüncü kavgan, Süleyman Soylu'ya yönelik aslında bu üçüncü eleştirin bu sefer seni görevden alacak. Ne et, et ya da ne yap et, reisin gönlünü al. Tahmin ediyorum. Öyle dediklerini tahmin ediyorum. Sedef Kabaş olayında Abdülhamit Gül'den beklediğim neydi? Bu konuda da en azından susmasıydı. En azından susması, tutuklamadan sonra ise görüşünü açıklamasıydı. Bu yargının işine müdahale etmediğini ama kişisel görüşü sorulursa bu tarz tutuklamalara karşı olduğunu söylemeliydi. Öyle yapmadı Abdülhamit Gül. Sedef Kabaş gözaltındayken tutuklanması gerektiğine ilişkin yargıya mesaj gönderdi. Niçin? Erdoğan kendisini görevden almasın diye. Ama Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli daha doğrusu, Süleyman Soylu gidip de bunları Erdoğan'la konuşamaz. Devlet Bahçeli Erdoğan'la özel telefondan kendisine o kendine ait, kendine has üslubuyla Sayın Soylu'nun çok incindiğini, çok içerlediğini, çok üzüldüğünü, haliyle kendilerinin de çok üzüldüğünü, acaba bu konuda nasıl bir adım atılabileceğini sordu. Erdoğan da tuttu, ne yaptı? Bakanlar Kurulu'nun en adil, en objektif, normal şartlarda parlamenter bir rejimde olsa Bakanlar Kurulu'na en yakışacak bakanını görevden aldı. Yani vicdanıyla konuşan, vicdanıyla hareket etmeye, kararlar almaya çalışan bakanını kovdu. Onun yerine cüzdanıyla hareket eden, cüzdanıyla kararlar veren bakanı içeride tuttu. <laughs> Kara mizah gibi.
Kara mizah gibi. Peki Erdoğan bu hareketin Devlet Bahçeli tarafından AKP'nin içeriden kuşatılma harekatının hızlandırılması amacıyla atıldığını bilmez mi? Bilmeyebilir mi? Ya Erdoğan bilmeyebilir belki. Olabilir çünkü kafa tam olarak da yerinde değil. Normaldir bunlar. Bu hastalıklarda, bu alınan ilaçlarda insanın sağlıklı düşünebilmesi çok normal değildir. Kolay da değildir yani. Nitekim bakın geçtiğimiz günlerde NTV'de, sözde merkezi medya, sözde artık merkezi medya kalmadı. Merkezi medya bir tek televizyon, ana yani haber kanalı olarak bir tek merkezi medya kaldı. Habertürk televizyonu. O da kısmen ama olsun. Bu da yeterli. Haliyle NTV'de bile sorular prompter'dan geçiyordu. Cevaplar da prompter'dan geçiyordu. Yani prompter karşılıklı konuştu. Erdoğan'ın görebileceği ama bizlerin göremeyeceği yerdeydi. Zaten geniş açı asla alınmadı o açıdan bakıldığında. Birkaç tane, nasıl derler onlara, aktüel kameranın aldığı, yani prompterlar konmadan önce alınan görüntüler aşağıya araya geniş kamerayla serpiştirildi. Kralıyla iddiaya girerim. Kralıyla iddiaya girerim. Diğer bütün görüntülerde Erdoğan tek başına, Erdoğan cevap verirken yani karşı tarafa dar açıdan verildi görüntüler. Gazeteciler soru sorarken arkalarındaki, yanlarındaki prompterlar görülmesin diye soruyu soran yakın plan çekildi. Zaman zaman uzaklaştığında ise kurgu ile aktüel kameralarla daha önce çekilmiş prompterların yerleştirilmeden önceki halleri görüntülendi. <laughs> Yemez. Bayraktaroğlu, hayır sade ben değilim, kimse yemedi. Ya uzatmayayım fazla. Erdoğan, Devlet Bahçeli'nin AKP'yi içeriden kuşattığının farkında. Truva atı kim? Süleyman Soylu, artık bunu cümle alem, bütün dünya biliyor. O nedenle MHP'nin oyları azalırken, düşerken AKP'nin oyları MHP'den gelen oylarla yükseliyor. Başka yerden oy almıyor. AKP Gelecek Partisi'nden, Deva Partisi'nden, İyi Parti'den, CHP'den oy almıyor. Zaten CHP'den alması mümkün değil. CHP'nin oyları yaklaşık 3,5-4 puan artmış son kamuoyu araştırmasına göre. Bahçeli MHP'nin sıfıra inmesine kadar bu işe göz yumabilir. Zaten bilin ki MHP oyları %0 demeyeyim ama %1,5'a kadar falan düştüğünde artık AKP bitmiştir. Siz Hint sıçanı diye bir sıçan duydunuz mu? Daha önce beni sürekli izleyenler, yani beni 3,5 yıldır izleyenler benden bu örneği en az 2 defa, belki 3 defa dinlemişlerdir. Hint sıçanı 5 santim büyüklüğünde bir sıçandır. İşte adı üstünde Hint sıçanı.
Filler uykuya daldıklarında bu Hint sıçanları, 5 santimlik sıçanlar filin hortumundan içeri girerler. Filin kalbini filin yarım saat içinde yerler, bitirirler. Evet, yarım saat içinde filin kalbi biter. Kalp bitince fil bir daha uyanamaz. <laughs> Ama gelen gören zanneder ki fil uyuyor. Fil ilk yarım saat uyuyordur, doğrudur. Ama Hint sıçanı girip de yarım saat sonra kalbi bitirmişse fil artık çoktan ölmüş gitmiştir. Ya MHP AKP'nin Hint sıçanı. Ha yazın bir tarafa. Ha yazın lütfen, not edin bir tarafa. Devlet Bahçeli AKP'yi Süleyman Soylu'ya teslim ettikten sonra MHP bitmiş, bitmemiş, kalmış, kalmamış, yürümüş, yürümemiş Devlet Bey'in umurunda bile değil. Devlet Bey'in umurunda olan bir tek şey var. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni aşırı tavizler vererek, bakın her şeye rağmen abi ben de eğriye eğri doğruya doğru. Şu andan sonra söyleyeceklerim Devlet Bahçeli'ye övgü falan değil. Asla, hiçbir zaman ve çok kızıyorum kendisine. Ama siyaset böyle bir şey. Devlet Bahçeli AKP'yi en azından laik devleti ya da AKP'nin laik devlet için tehlike olduğunu farkında. Erdoğan'ın çok daha güçlendiği zaman hilafeti anayasal olarak geri getiremese bile yasalara, anayasaya aykırı olarak hilafeti ilan edeceğini, bunu da ben artık Arap dünyasının Arap alemi tarafından seçilmiş. Dikkat! Anayasamıza göre ve mecliste değil, hayır. Arap alemi tarafından seçilmiş Cumhurbaşkanlığı dışında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanlığı dışında halifesiyim diyeceğini bildiği için bütün bunlara göz yumuyor. Ne zamana kadar? Dediğim gibi AKP'nin kalbini yediği son dakikaya kadar bunlara dayanacak. Sonra hep beraber bakacağız ki AKP yok. Uyanmak istediğinde, uyandırmak istediğinde yandaşları AKP'yi uyandıramayacaklar. O aşamadan sonra işte AKP çok büyük ihtimalle Süleyman Soylu etrafında toplanacak. Bugünkü gücünü koruyamasa bile çok yine ihtimal dahilindedir ki asgari %25'lik bir payla, bir güçle daha doğrusu diyeyim ben size, MHP'nin yapmak isteyip de yapamadığını gündeme getirecektir. Ondan sonra Milliyetçi Adalet ve Kalkınma Partisi olarak yoluna devam edecektir. Çünkü MHP'nin ilk adı Milliyetçi Cumhuriyetçi Köylü Partisi'ydi. Sonra Cumhuriyetçi Köylüyü attı. Alparslan Türkeş rahmetli Milliyetçi Hareket Parti haline getirdi partiyi. Şimdi de büyük ihtimalle benim tahminim o ki önümüzdeki süreçte Süleyman Soylu'nun genel başkanlığında Milliyetçi Adalet ve Kalkınma Partisi olarak yoluna devam edecek. Geri kalan oylarda, yani AKP'nin eski %22'lik oyununda Gelecek Partisi, Deva Partisi, hatta Demokrat Parti, İyi Parti, Saadet Partisi, kim bilir bilmiyorum. Bir ihtimal belki de Fatih Erbakan'ın Yeni ya da Yeniden Refah Partisi arasında dağılacağını tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum sadece. İnsanlar tahminlerinde yanılabilirler. Bakınız, olacak demek bir konuda bilgi sahibi olunduğunu gösterir. Olmazsa yalancı durumuna düşersiniz. Yani bir şeyin olduğunu söylemek yahut da yalancılıktır. MHP birinci parti oldu demek şu anda yalan söylemektir. MHP'nin birinci parti olacağını tahmin ediyorum derseniz bu bir öngörüdür. Şartlar değişir, yanılabilirsiniz. Benim bütün istirhamım kardeşlerimden bu. Ya lütfen bu konuda beni artık anlayın ya. Hepiniz için söylemiyorum ya. Bazılarınız için söylüyorum. Ya lütfen beni anlayın ya. Ben haberci değilim. Ben kulis haberi de bilmem. Benim haber kaynağım falan da yok. Zaten varsa ve çok güvendiğim bir haber kaynağı ise haber olarak veririm. Bu da derim ki benim çok güvendiğim bir kaynağımdan aldığım haberdir derim. Yalansa da mahcup olmayı, özür dilemeyi göze alırım ama şimdiye kadar olmadı. Çok şükür böyle bir şey. Geçtiğimiz günler ben İmamoğlu'na neden kırıldım? İşte bu nedenle kırıldım. Yalan bir haberdi. Yalan bir haberi ben yorum olarak kullandım. Yorumladım. Hayır. Sizlere değil, YouTube kanalımda değil. Twitter hesabımda yalanmış haber. Doğrulattım, doğru dediler. Neyse geçmeyelim gidelim. Şimdi bakın bu arada bir şey daha. Erdoğan İmamoğlu'na yine hakaretler etti. Giresun'da hakaret etti. Resmen açık açık hakaret etti. Ama Erdoğan'ı hepimiz tanıyoruz ya. Erdoğan'ı bütün dünya tanıyor artık. İmamoğlu AKP'ye bu fırsatı vermemeliydi. Hep söylüyorum. İnsanlar ayıplarını örter. İnsanlar utanılacak bir iş yapmışlarsa gizlerler. Ama gizli sevişen aşikar doğurur. Hamilelik saklanmaz canlarım. Doğum da saklanmaz. 1 milyonda bir kişi ancak doğumunu ve hamileliğini saklama başarısını gösterir. Nasıl gösterir onu söylemenin bir gereği yok. İmamoğlu İngiltere Büyükelçisiyle yapacağı görüşmeyi görüşmeden çok daha önce, hatta 15 gün önceden kararlaştırdığı gün, falanca gün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu İngiltere Ankara Büyükelçisi falan falan Şilo ile görüşecektir. Bitti ya. Görüşmeden sonra da açıklama yapacaktı İmamoğlu. Son derece başarılı bir görüşme oldu. Evet, kötü bir günde yaptık görüşmeyi ama protokoller olarak bu görüşmeyi yapmamız gerekiyordu. Bitti abi. Ya o zaman dürüstlüğünden senin kimse şüphe edemezdi İmamoğlu. Ama şimdi olmadı. Şimdi diyorsun ki ama MOBESE kameraları da şöyleydi de böyleydi de. Ya tamam da tamam da bu özel hayat deyip durmayın bunlara. CHP Genel Başkanı'nın da hayatı özel hayattı. Kim acıdı? Kim acıdı?
Senin partin acıdı mı İmamoğlu? Senin genel başkanın acımadı. Değil mi? Gitti Baykal. Gitti. Efendim ben Baykal'ın yaptığını mı yaptım? Tabii işte ben de onu diyorum ya. Senin yaptığın Baykal'ın yaptığınla benzer bir şey bile değildi. O halde açıklayacaksın kardeşim. Bak İmamoğlu, bak Ekrem Bey kardeşim. Sana bir abi tavsiyesi, sana bir baba tavsiyesi. Bundan sonra uluslararası ilişkilerde, uluslararası banka görüşmelerinde ne yapıyorsan, kiminle görüşeceksen hemşerilerinle paylaş. Hemşerilerine bildir. Ya büyürsün, korkma be kardeşim. Büyürsün be. Dinle abiyi, dinle dedeyi. Büyürsün. Gelelim Kemal Bey'e. Bak Kemal Bey kardeşim, seni çok severim biliyorsun. Sen benim için çok değerli bir insansın. Evet. Man Adası'nda bir yanlış yaptın. O gün grup konuşmasında aynı gün bir video çektim. Aman Kemal Bey yanlış yapmış olabilirsin dedim. Bu para giden para olabileceği gibi gelen para da olabilir. Kaldı ki Türkiye'de sermaye, hizmet ve mallar ve emek serbestçe dolaşabilir. Yani Türkiye'den birileri yurt dışına para gönderebilir. Türkiye'den birilerine yurt dışından para gelebilir. Burada önemli olan giden ve gelen paranın ahlaki olup olmadığıdır. Eğer Erdoğan ve ailesi yurt dışına para göndermişse ahlaki değildir. Neden? Hem dövize yatırım yapmayın, dövizlerinizi TL'ye çevirin diyecek bir ülkenin cumhurbaşkanı ya da başbakanı, hem de kendi çocukları, yeğenleri, kardeşleri yurt dışına döviz kaçıracak. Ben ona kaçırmak derim. Bakın özgürdür tamam ama Cumhurbaşkanının, başbakanın akrabaları yaptı mı bu resmen döviz kaçırmaya girer. Ahlaki olarak. Hayır, kanunen değil, ahlaki olarak. Başbakanın akrabalarına, çocuklarına, torunlarına neyse dışarıdan para gelecekse bu para gelir. Hiç sakıncası yok. Ancak bu gelen parayı başbakanın çocukları açıklamazlar, gizlerlerse ahlaki değildir. Dedim, Kemal Bey beni dinlemedi. Tayyip Bey dava açtı. Paranın gitmediğini, geldiğini ispat ettiler. Banka dekontuyla Kemal Kılıçdaroğlu'nu 350 bin lira tazminat ödemeye mahkum ettiler. İnanın 350 bin lira böyle durumlarda benim gibi bir adamın bile umurunda olmaz. Yeter ki yalancı çıkmayayım. Ben doğruyu söyleyeyim, mahkum olayım. Hiç önemli değil. İftiradan mahkum olmayayım. Hakaretten mahkum olayım. Hiç umurumda olmaz. Ertesi gün aynı hakareti eğer hakaretse bir daha ederim. İnanın umurumda olmaz. Ama yalansa yerin dibine geçerim. Ya şimdi bakınız. Bu ülkenin en sevimsiz, bana göre en sevimsiz, en güvenilmez, siyasi ahlaktan belki de çevresine göre ve kamuoyunun geniş bir bölümüne göre en yoksul bakanı geçtiğimiz günlerde bir haber kanalında Kemal Kılıçdaroğlu'na yalancı dedi. Yalancı dedi. Ya birisine yalan söylüyor dediğiniz andan itibaren ona yalancı demiş olursunuz. Bakın dikkat edin, ben kimse için yalan söylüyor demem. Ne derim? Doğruları söylemiyor derim.
Bu çok ince, çok önemli bir ayrıntıdır. Ama o bakan Kemal Bey'e yalancı dedi. Ve Kemal Bey o bakanı hala şikayet etmedi. Savcılığa da şikayet etmedi. Tazminat davası açmadı aleyhinde kendisine yalancı diyen bakanı. Hala Tayyip Erdoğan'la konuşuyor, uğraşıyor. Tayyip Erdoğan kupona razı dedin ama. Ya Kemal Bey, Tayyip Erdoğan'ı kime anlatıyorsun sen ya? Bırak artık ya. Ya Tayyip Erdoğan'ı sokaktaki çocuk bile tanıyor. Konuşturma beni daha fazla. Herkes tanıyor. Bırak kardeşim onları. Sen geçtiğimiz günlerdeki gösterdiğin o belgeyle yalan mı söyledin, doğru mu söyledin? Ben doğru söylemiş olmanı temenni ediyorum ama adam sana yalancı dedi Kemal Bey. Allah aşkına çık, bunu doğrula. Canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.